Hocam, ereksiyon ne demek?
Şimdi ereksiyon tabii tıbbi adı sertleşme diyelim halk arasında. Bir dokunun normalden daha sert olmasını anlatıyor. Bizim için bu doku nedir? Penis dokusudur. Body yapıyorsunuz, kasınız da sertleşebiliyor ama ilişki esnasında penis sertleşiyor. Yani kan geliyor atar damarlardan, penisin içine kan doluyor. Kan doldukça penis genişliyor ve sertleşiyor. Hatta tabiri caizse taş gibi, hatta ve hatta kemik gibi bir doku oluşabiliyor. Tabii burada şunu da söyleyelim, sertleşme esnasında bir de bazen ciddi cinsel travmalar olup peniste kırılma olabiliyor. Bunu da çok soran olur. Aynen kemik gibi sertleşen penis aslında kas dokusu parçalanıyor, kırılıyor ve kan dışarı akıyor.